Bakın size önemli bir şey söyleyeceğim. Bu obezitenin, kilo verememenin tedavisinde hep diyoruz ya işte sağlıklı beslenin, abur cubur yemeyin, fast food'dan uzak durun. Tamamen gıdalara çoğu zaman yükleniyoruz. Tamam, diyelim ki hasta gıdasal kısmını düzeltti. Hasta sağlıklı besleniyor ama ona rağmen kilo veremiyor. Bunun arkasında yatan başka şeylere bakmak lazım. Biz burada ters yönden bir değerlendirme yapalım. Çoğu hastama bakıyorum. Obezite nedeniyle kilo verdikten sonra hayatında adam diyor ki kilo verdim ama başka şeyler de düzeldi. Bakıyorsun hayatında stresi vardı, stresi azaldı. Uyku düzensizliği vardı, o azaldı. Veya başka bir yolunda gitmeyen bir şey vardı, o düzelmeye başladı. Biz buradan şu kanaate varıyoruz. Yani obezitenin sebepleri sadece sağlıksız beslenmeyle alakalı değil. İncelemek lazım arka planda. Mesela bir insan gecenin üçünde niye kalkıp buzdolabından bir şeyler yemek ister? Demek ki orada bile küçücük bir mutluluk arıyor. Demek ki bu insanın hayatında bir şey yolunda değil. İşinde mi, evinde mi, başka sosyal çevrede mi bir şey yolunda değil. Arka planı da incelemek lazım. Onun için obeziteye multidisipliner yaklaşmak lazım. Sadece gıda faktörünü düzenlemekle değil. Burada en önemli şey hastanın kronik stresi var mı yok mu, bir de buna bakmak lazım.